Herkese merhaba arkadaşlar.
Nine are right-handers, six are to the left.
Yepyeni bir F bir videosuyla karşınızdayım.
This is a track with a lot of uphill action, which only accentuates the importance of getting those exits right, especially at turn four, where a good line can present opportunities to pass on the way into turn five.
Bugün Portekiz'de Portekiz Grand Prix'si yapacağız. Onun detaylarını söylüyor bize. Kaç tane viraj var, neresi hızlı, neresi D R S. Beşin, beşinci viraj çok tehlikeliymiş anladığım kadarıyla.
So with the race not far away from starting, here's what today's grid rundown looks like. A fantastic effort from Charles Leclerc yesterday, and it's put him on pole.
Birinci sırada kalkıyoruz. İkinci sırada yine Carlos Sainz.
And the smooth operator Carlos Sainz completes the front row. Considering the rest of the grid, we have Oscar Piastri, Perez, Verstappen, Norris, Hamilton, Russell, Tsunoda, Ricciardo, Fernando Alonso, Stroll, Gasly, Zhou, Magnussen, Hulkenberg, Albon, Sargent, Bottas, and Esteban Ocon lines up at the back of the grid.
Üçüncü, dördüncü sırada. Ama hadi hızlı söyle babacım, hadi ya. Piastri, Perez var üç dört. beş altı Verstappen'le Norris. yedi sekiz Hamilton'la Russell. Bunlar artık çok önemli değil. Gasly, Gio.
And now it's time to head down to the track.
Son sıradan Ocon kalkıyor. Çok güzel.
And joining me in the commentary box today,
Evet, artık setup'ımıza bakalım. Yere basma gücü vermişler. Tamam. Bu sefer birinciliği Carlos Sainz'a vermek istiyorum. Çünkü geçen yarış onu biz harcadık. Bu yarışta bari birinci olsun. Bu pistte daha önce hiç yarışmadım. Ondan dolayı da zaten ben biraz yavaşım.
We can now use D R S. D R S now available. You might experience some understeer now that you're in the wake of the car ahead.
Nereye kaçıyorsun?
Try to get past as soon as possible.
Gel bana D R S ver bak. D R S ver bana gel. Ben de kendi imkanlarımla kaçarım aslan parçası.
Okay, focus. We need to stay on form.
Oha oha oha. Ama haksızlık bu.
Abi bir D R S alabilirsem.
Okay, final lap. Let's go. Final lap. Right, the gap to the teammate ahead of us, eleven point five seconds.
Ee, final, puan alacağız. Leclerc birinci olamasa da Sainz birinci olur. Bari puan alma durumumuzu koruyalım. Carlos Sainz bitirmiş, tamam güzel. Yes be. Bitirdik arkadaşlar. Puan aldık, sıkıntı yok. Verstappen günün sürücüsüymüş. Carlos Sainz birinci olup nasıl bu günün sürücüsü olabiliyor ya?
All the signs were there that it was gonna be his day. Out.
Verstappen bana çarpmasa ben orada şey kaybetmeyecektim.
And here we are, a team that is no stranger to the podium, taking their place on top once again.
Hadi podyuma çıkalım.
A sublime race today and a stunning win for Ferrari.
Takım arkadaşı dediğim böyle. Böyle olur. Orada Carlos Sainz'ı bilerek harcamadım. Bir yarış öncesi harcamıştık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Carlos Sainz'e birincilik kazandırdık ve biz dokuzuncu olduk. Yapacak bir şey yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Başka hep bir videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.